Buzdağı. Buzdağının arkasındaki yalanlar ortaya çıkacak. Buzdağının arkası soğuktur ama anlamazsın. Çünkü arkada dönen her şey koca bir yalan. Hiçbir zaman anlamayacaksın ama yine de kanmayacaksın. Zaman geçer, yine biter, anlamazsın yalanları. İşte o an kelimeler biter, kelimeler biterler. Bu mesaj bizden size, tüm sevenlere ve kalpten dinle. Bütün yalanlar buzdağının arkasında saklanırlar. Buzdağı ortadan kalkınca söylenen her yalanın farkında olursun. Yalanların gerçek yüzü budur. Buzdağının arkası soğuktur ama anlamazsın. Çünkü arkada dönen her şey koca bir yalan. Hiçbir zaman anlamayacaksın ama yine de kanmayacaksın. Zaman geçer, yine biter, anlamazsın yalanları. İşte o an kelimeler biter, kelimeler biterler. Yalanlar tektirler, seni bir anda bitirirler. Biten yalanlar buzdağının arkasından çıkarlar. Çünkü saklayacak hiçbir şeyleri kalmamıştır. Kelimeler biter biter, buzdağları eriyip gider. Yalanlar ortaya çıktı.